beş numaralı formayı giymiş en efsane futbolcu kim? Stankovic mi, Kolo Toure mi?
Dejan Stankovic.
Stankovic mi, Marquinhos mu?
Nostaljik devam edelim. Dejan Stankovic.
Stankovic mi, Maldini mi?
Maldini üçtür ya, yani milli takımda beş numarayı giymişliği var ama akla üç numara geliyor Maldini deyince. Erim bunun içeriğini yapmıştı. Maldini'yi seçmeyeceğim burada, Stankovic.
Stankovic mi, Jorginho mu?
Stankovic.
Stankovic mi, Jude Bellingham mı?
Zor bir soru. Bellingham için daha erken. Stankovic'ten devam edelim.
Stankovic mi, Blanc mı?
Burada tercihi değiştireceğiz. Laurent Blanc.
Blanc mı, Busquets mi?
Aslında benim için tarihin en iyi orta saha oyuncuları arasına girebilecek önemli bir oyuncu Sergio Busquets ama Busquets deyince de Sergio on altı gelir akla. Benim öyle beş gelmez. beş deyince başka biri gelir Barcelona'dan. Muhtemelen gelecek soru olarak Laurent Blanc o yüzden.
Blanc mı, Puyol mu?
Geldi. Tabii ki Carles Puyol.
Puyol mu, Ferdinand mı?
Çok sert bir eşleşme. Fiziksel olarak da sert. Ben başarıya odaklanarak, kariyerinde kazandıklarına bakarak Carles Puyol diyeceğim.
Puyol mu, Cannavaro mu?
Hemen cevap geldi. Kazandıklarına bakıyorsak burada bir Ballon d'Or var. Fabio Cannavaro.
Cannavaro mu, Zinedine Zidane mı?
beş numara deyince Zidane'dan başkası bence akla gelmiyor. Daha soru var sanırım ama tabii ki Zidane.
Son olarak Zinedine Zidane mı, Beckenbauer mi?
Hmm, benim aklıma gelmiyor yaşımdan dolayı tabii ki. Ama bir futbol efsanesi, Almanya tarihine damga vurmuş bir isim ama burada beş numarayı konuştuğumuz için beş numara eşittir Zinedine Zidane.